Abi ama çok iyi ya. Ha, biz buraya girmedik değil mi? Dur lan, iksirler var. Rejenerasyon. Lan ben buraya girdiğimde Cihangir konuşmuyor. Küsmüş bana.
Vay, mikrofon dibimden oldu. Şimdi konuşsam da sesim duyulur mu?
Ha. Az önce benim de mikrofon dibimde değildi. Bak hemen Cihangir'in de yüzü asıldı.
Asıldı mı?
Bu kimin evi lan? Bilinmez adamın evi. Lan? Bilinmez adamların evi lan bunlar. Dur lan, mikrofonu sana getir. Tamam şimdi.
İsimsiz adamlar.
Hemen Cihangir konuşmaya başladı şerefsiz.
Evet.
Dur.
Şu kırmızı şey ne? Ağaç mı ne? Neyse ne oğlum sen?
Chest mi var la orada? Evet.
Evet.
<laughs> Şuradan çıkış. Aha kurabiye. <laughs> Dur şu eve gidelim. Tipe bak, diamond. Ben bu evi biliyorum gibi.
I shake the diamond. Yazıları da okuyalım.
Tamam şunları alayım da belki lazım olur.
Oha, kapı nereye gidiyor?
Dur. Merhaba adres kimsin sen, benim evimde ne arıyorsun demek.
Mr. Bates.
Oğlum çok uzun. Aldım. Anahtarı aldığın zaman 3. kata çık ve kapıyı aç. Anahtar. Anahtar. Uuu yeah, come on.
Parlayan karpuz ne işe yarıyor?
Yenmelik Cihangir, yenmelik.
Dur da bir saate bakalım.
Her an saat kaç acaba? Saat 9'u 5 geçiyor.
Git de biraz uyu.
Dur akşam olmuş. Kurabiyeleri.
Vay anasını.
Oyunda hiç yaratık çıkmadı ama. Oh yeah, come on. Kesin şu CD'de bir şey var.
E al.
Ölü bitkiyi niye aldım lan?
O kutu ne işe yarıyor?
Müzik kutusu.
Dinleyelim hadi. Ne oldu? Çalıyor mu?
Anlamadım. Bir dakika lan, bu sefer yine ses benim az. Asparagas. Ses az.
İyi geliyordur bence bu sefer.
Bu sefer derken.
Teşekkürler, ancak sen gelene kadar hazinemi yeni evime taşıdım. Kasayı açmak için çilingir çağırdım. Eğer ki ödülünü istiyorsan evin arkasından olan taş yolu takip et. Taş yolda da çok güzel şeyler olacak.
Evet. Orayı nasıl kıracağız?
Nasıl kırılıyor? Aşağı iniyoruz. Şurada bizim ihtiyacımız olabilir.
En üste çık. En üstte ne var acaba?
Oğlum en üstteydik zaten az önce.
Ha sen değil. Hayır, bir kat daha vardı.
Oha, iskeletonlar.
Hiç bulaşmayalım.
Ben taş yoldan gidecektim.
Ne diyor? Ha bak taşlar burada.
Tamam. Taş taş. Bilerek şey koymuşlar, yanlarına torç koymuşlar.
Hı hı.
Yoksa şey olur.
Kayboluruz.
Kar olur kar.
Kar mı yağıyor ki?
Ha, o tarafta kar yağıyordu arkada. Yani kar oluyor etraf. Torçlar da onları ısıttığı için kar olmuyor. Evet. Tuzaklı yol.
Tuzaklı değil, kırık.
Tuzaklı yol olsa daha iyi olurdu. Bence. Bakın bence. Dur lan, ben şimdi mikrofonu şöyle tutayım. Ses çıkar mı lan Cihangir? Oynuyor. Alaturka lezzeti ala. Tamam. Çin Seddi. Evet, Çin Seddi'ne hoş geldik. Burası benim yeni evim. Aa, evet. Bir senin son mücadelen her evin yanında odalarım var falan. Artık demirlere koyacağız diyor. Aha, bir elmas aldım.
Orası zaten elmas kaynıyor.
Evet, burası elmas kaynıyor, doğru söylüyor. İlk defa. Şöyle bakın. Bunlarla ne yapacağımızı ben biliyorum. Aklınızı kullanacaksınız. Bu Adventure Map'te. İndirme linkini de size vereceğim tabii ki. Demeyin nerede indirme linkiniz? Nerede? Diye. Şey yapmayın. Of, çok lag kastı. Tamam. Bak şimdi.
Yavaş yavaş oyunun sonuna yaklaştık.
Aha. Burada bir şey var mı? Yok. Ve en üst kata hoş geldin. Not. Yandaki söz map yapımcısına ait. Aptallık yapmadığın sürece her şey mümkün. Eğer ki IQ'nuz 60 değilse ne yapacağınızı biliyorsunuzdur. Evet. Çünkü bize bu evde 3 tane elmas verdiler. Ve bu elmas için neden verdikleri de şu. Vermelerinin sebebi obsidyen.
İçerisi full elmas ve altın kaynıyor.
Hayır, ondan değil.
Şimdi obsidian sadece elmas kazmayla kırıldığı için eğer ki IQ 160 değilse ne yapacağınızı biliyorsunuz yapımcının dediği gibi. Aptallık yapmadığınız sürece her şey mümkün. Aslında şu yandan da kazıp gidebiliriz. 60 değil IQ'muz yani. Elmas yazacağımıza.
Size bir şey diyeceğim. İçerisi full elmas ve altın dolu. Onu söyleyeyim.
Bakın. Yani şu anda zenginiz.
Altının üzerine şalter koyunca ne oluyor? Koysak mı? Altın blokları.
Bir şey olmaz.
Ne bileyim öyle diyordu ya ilk başta.
Ve evin sonu.
Dur la, daha altınlar elmasları almadık.
Bak aha aha. Boş ver ya. Bak gördüğünüz gibi 18 tane.
Oha. O ne yolu? Alper.
Lan.
Hayır. Gene mi gideceğiz?
Dur lan.
Neler oluyor?
Game mode'la gideceğim abi, bana ne. O kadar yol yaptım.
Neredeydi lan?
Eğer o. Şuradan.
Ne diyor?
Şurada mıydı? Lan neredeyiz biz?
Alttan tünele girip vagonla gelmiştik ya oraya.
Hangi evde o? Şu ev.
Allah hatırlamıyorum. Aha evet buraydı.
Ben hatırlıyorum onu.
Vagon. Ama vagon gerek yok.
Hayvan gibi uzun yol yapmış adam. Susunuz. Sessiz olunuz. Herkes sessiz olsun. Çünkü 2 saatlik yolumuz var. Tamam. Buradan geldik. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz ve gidiyoruz.
Yarım saattir boşa uğraştık ya.
Sonra buradan böyle. Sonra buradan taş yola. Az kaldı.
Aha buradan tepeye çıktık. Ev göründü.
Bakın burada chestler var. Kurabiye hepsi.
Kurabiyeleri alsana Aydın. O yukarı yol ne oluyor? Yukarıda. Havada yol. Bu bizi nereye götürüyor ağacı?
Buraya götürüyor. Ve buradan da atlıyorsun buraya. Game modumuzu sıfıra alalım.
Ve oyunun sonu.
Eğer ki cüret edebilirsen bu butonun üstüne otur.
Otursana. Ve 3.
Ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Ve oyun biter.
Aa! Hayır. Ah, ah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Herkese iyi oyunlar, iyi günler dileriz. Abone olmayı unutmayın.